Canlarım selam. Hepiniz hoş geldiniz. TYT sınavı sona erdi. Geçmiş olsun diyorum. Başlığı okuyup gelenler benim 2022 TYT fizik sorularını çözeceğimi düşünebilir. Ancak ben ondan çok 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 daha önemli bazı uyarılarda sizlere bulunacağım. Gerçekten videoyu sonuna kadar izleyin. Bu video bir soru çözüm videosundan sizler için çok daha faydalı bir video olacaktır arkadaşlar. Şimdi YKS sınavı tamamen bitmedi. Sadece birinci adımı TYT bitti. Yarın da AYT sınavı var. Dolayısıyla benim sizlere bugün birinci uyarım ve en önemli uyarım TYT ile ilgili hiçbir paylaşıma girmemeniz. Yani işte şu soru doğru muydu, yanlış mıydı? Bu sorunun cevabı C miydi, E miydi gibi paylaşımlara asla girmenizi önermiyorum arkadaşlar. Bunun sizlere ciddi manada motivasyon kaybına neden olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar herhangi bir Instagram sayfası veya herhangi bir YouTube sayfasında soruların tartışıldığı bir yerde bir yoruma dahi baksanız o yorumdaki cevabın doğru olduğu bile belli değil. Belki de o yorumu yapan kişi yanlış çözdü. Senin cevabın belki de doğru ama sen o yorumu okuduğunda cevabının yanlış olduğunu düşüneceksin. Dolayısıyla da moralin bozulacak. Yani ne olursa olsun bozulacak. Doğru yaptığın sorularla da karşılaşabilirsin ama onlar senin moralini çok yükseltmeyecek. Daha çok senin yanlış yaptığın sorular senin moralini çok fena bozacak. Hatta hele böyle basit soruyu yanlış yaptıysan moralin iyice yerlere inecek. Bakın kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bugün TYT ile ilgili paylaşımlara girmemenizi öneriyorum. Sosyal medyadan olabildiğince uzak durmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu birinci uyarımdı. İkinci uyarım da arkadaşlar. Şimdi siz TYT sınavından çıktığınız için doğal olarak sınavınızın biraz iyi geçmediğini de düşünüyor olabilirsiniz. Bakın bunlar çok normal şeyler. Çünkü sizler böyle çok iyisini istediğiniz için, yani en iyisinin olmasını istediğiniz için sınavınız bir tık kötü bile geçmiş olsa siz sınavınızın çok kötü geçtiğini, hatta bu sene kazanamayacağınızı düşünebilirsiniz. Bunun binlerce örneği var. Benim bir tane Melike isminde öğrencim vardı arkadaşlar. Geçen yıl sınava gerçekten büyük emek vererek hazırlandı. Hazırlanırken de benim kanalımı tercih ettiği için kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu anda da Instagram'da bir sayfası var. Bir tane video paylaştı. Başından geçen olayları anlatan bir hani kısa bir videoydu. TYT sınavının çok kötü geçtiğini düşünüyor ve video çekiyor. Birazdan sizlere o videoyu da izleteceğim arkadaşlar. Ama sonrasında ne oluyor? AYT sınavında daha yüksek, daha güzel bir net yaparak şu anda hedefine ulaştı arkadaşlar. Bu Melike sadece bunlardan bir tanesiydi. Melike sadece bir örnek arkadaşlar. Siz de aynı olayı yaşıyor olabilirsiniz. Yani sizler de TYT'nizin kötü geçtiğini düşünüp hatta şu anda ağlıyor olabilirsiniz. Ama yarınki AYT sınavından sonra neler olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Belki de Yarınki AYT sınavı TYT sınavından da daha çok, daha güzel geçecek. Hatta belki sizin şu anda kötü sandığınız TYT sınavınız birçok öğrenciye göre daha iyi durumda olabilir. Çünkü bu bir sıralama sınavı. Yani sen olduğun netten daha düşüğünü yaparak daha iyi sıralama yapabiliyorsun. Dolayısıyla asla ve asla bugünkü TYT sınavını dikkate alarak moralini asla bozma. Yarınki AYT sınavına moralli, motivasyonlu ve böyle dinç bir şekilde gitmen, yüksek motivasyonla gitmen son derece önemli. Bak bunu asla unutma. TYT sınavı bu sınavın tamamını belirleyen bir sınav değil. TYT sınavı sınavın belirli bir yüzdesini belirliyor. AYT sınavı daha büyük bir oranını belirliyor. Dolayısıyla AYT sınavı çok önemli. Yarınki AYT sınavına senin yüksek moral ve motivasyonla girmeni istiyorum. O yüzden bugün TYT sınavın nasıl geçtiyse geçti bak. Nasıl geçtiyse geçti. Kötü geçti, iyi geçti, normal geçti. Hiçbirinin önemi yok. Bugünkü TYT sınavını unutuyoruz. Diyoruz ki hakkımızda hayırlısı olacak. Yarın AYT sınavına da güzel bir şekilde gireceğim. Daha sonra ben netlerime bakacağım. Daha sonra ben hangi soru doğru, hangi soru yanlış bunlara bakacağım. Bakın arkadaşlar, ben bir sene KPSS sınavına hazırlanırken sistem öyle bir olmuştu ki KPSS tercihleri yapmıştık biz. Tercihlerin açıklanacağı güne, tercihlerin açıklandığı günden sonra KPSS sınavı vardı. Yani öyle bir saçma sapan bir olay olmuştu ki, örnek veriyorum, Cuma günü önceden yaptığımız tercihlerin sonucu açıklanıyordu. Cumartesi günü de KPSS sınavı vardı. Yani bildiğin KPSS sınavından bir gün önce önceden yaptığımız tercihlerin sonuçları açıklanıyordu. Ve ben inanın o sonuçlara bakmadan KPSS sınavına girdim. Çünkü neden? O sonuçlara baktığımda belki kötü bir yeri kazanacaktım. Yani ne bileyim, çok Türkiye'nin uç noktasında bir yeri kazanacaktım. Gitmek istemeyecektim. Belki moralim bozulacaktı. Belki kazanamadığımı görecektim. Moralim ayrı bir şekilde bozulacaktı. Yani ben dedim ki bir gün sabret, git şu sınava güzel bir şekilde gir ve daha sonra sonucuna bak. İnanın bakın, bu bile beni olumsuz etkileyeceği için ben sonucuma bakmadım. Yani benim abim, diğer akrabalarım sonucuma <laughs> baktı. Onlar sonucumu biliyordu ama ben sonucumu bilmeden sınava gitmeyi tercih ettim. Ben sizlerin de böyle düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. TYT sonucunuzu bilmeden TYT'm normal bir şekilde geçti diye düşünüp AYT'ye de bir tık çalışın. Yani nasıl diyeyim? Çayınızı kahvenizi içerken bazı notlara falan bakın arkadaşlar. Öyle böyle yoğun bir çalışmadan bahsetmiyorum. Böyle bir yerde otururken işte bazı kısa notlarınız vardır. Bazı sözel bilgiler vardır. Bunlara göz atarsınız çay içerken, kahve içerken falan filan. Yani kendinizi bugün sosyal medyadan olabildiğince uzak durmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere bahsetmiş olduğum öğrencim Melike'nin motivasyon videosuyla videoma son veriyorum.
Olmayacak gibi hissediyorum. TYT kötü geçti. AYT'me güvenmiyorum açıkçası.
Kendinize çok iyi bakın. Yarınki AYT sınavında hepinize çok inanıyorum. Başaracağız arkadaşlar. Yarınki AYT sınavından sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.